Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle sizlerleyiz. Atina'dan müjdeli haber, 14 yıllık plan gerçekleşti, ibadete açıldı. Değerli izleyenler, Yunanistan'ın başkenti Atina'nın ilk camisi açıldı. Yunanistan Eğitim ve Din İşleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Atina Cami hizmeti açılmıştır ve dini alanlar için öngörülen Covid-19 önlemleri çerçevesinde mesafe ve sağlık tedbirleri uygulanmaktadır ifadesi kullanıldı. Bundan böyle 5 vakit namaz kılınacağı ifade edilen camide güvenlik, temizlik, koruma ve diğer hizmetler için tüm gerekli düzenlemelerin sona erdiği duyuruldu. Koronavirüs nedeniyle resmi açılışının başka bir tarihte yapılacağı belirtilen caminin, vakit namazlarında cemaatin salgın koşullarından dolayı 9 kişiyle sınırlandırıldığı dile getirildi. Caminin ilk imamı 49 yaşındaki Fas kökenli Yunan vatandaşı Muhammed Zaki oldu. Yunanistan Din İşlerinden sorumlu Genel Sekreteri Yorgo Kalatsis yaptığı açıklamada 2006 yılından bu yana birbirini izleyen hükümetlerin uzun çabaları tamamlandı. Yunanistan ülke içinde ve dışında demokrasi ve din özgürlüğü konusunda net bir mesaj veriyor değerlendirmesinde bulundu.